Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz bizlerle. Hocam faiz konuşuyorduk, devam edelim buradan. Ama şöyle biraz daha sadece yıl sonunu da iki bin yirmi beşe de bir bakalım.
Hı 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 hı.
Nerede olur faizler buradan sonra? Hem yıl sonunda hem de iki bin yirmi beşte.
Hı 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 hı.
Çünkü şimdi Karahan'ın mesajlarını aktardık. Tek aylık veriyle hareket edemeyiz diyor sözünüzü. Bir yandan da ama Eylül ayında faiz indirimleri de iyiden iyiye konuşulmaya başlandı. Nasıl yorumlamak lazım bu tabloyu?
Şimdi burada beklentiler e, çok önemli ve özellikle reel sektörün enflasyon beklentisi nedir? E, tamam e, şeyin Merkez Bankası'nın bir yıl sonu hedefi var, yüzde kırk iki pek üst bant olarak e, ama piyasa beklentileri çok daha yükseği. Hatta e, hane halkının e, aynı zamanda hani üç haneye dahi ulaşıyor beklentisi yıl sonunda. Onlar da e, oldukça e, kötümser kalabiliyorlar. Şimdi eğer piyasa beklentileri yukarıya çıkarsa e, o yüzden gerçekleşmesi, hedefin gerçekleşmesi zor. E, bu hedefe doğru doğru adımlarla gidilemiyorsa, yani işte hesap edildiği gibi her aylık yüzde bir nokta yedilik enflasyon gerçekleş, gerçekleşmiyorsa, çünkü o gerçekleşirse ortalama bir nokta yedi olursa yıl sonu hedefi tutuyor. E, onlar işte e, gerçekleşmezse o zaman faiz indirimi de konuşulmayabilir. Şu anda e, bakılıyor ki evet, beklentinin altında geldi. Bundan sonra da baz etkisi var ve e, belki sonbahara doğru aynı şekilde e, ben de e, duyuyorum ve konuşuluyor. Fakat şu var, e, bu ortalamalarda böyle giderse, hedefe doğru adımlarla gidilirse, şimdi örneğin J P Morgan iki bin yirmi dört için biraz ne yaptı? Güncelledi. Yani bir puan daha aşağıya düşürdü Türkiye'nin yıl sonu enflasyon beklentisi, ama mesela Barclays öyle yapmadı. Onun biraz daha sıfır nokta beş puan düşürdü ve iki bin yirmi beş için aynı şekilde hala yüksek. Örneğin Barclays yüzde otuz nokta sekizde koruyor iki bin yirmi beş yıl sonu Türkiye'nin enflasyon e, tahminini. E, o, o açıdan iki bin yirmi beşe de e, tekrar ne derece şey yapılabilir, gerçekleştirilebilir, Merkez Bankası'nın tahmini e, neler üzerinden devam edecek? Beklentiler üzerinden devam edecek. Ama tabii şu var, e, mutlaka e, bir kırılma anı olacaktır ve e, burada artık reel faiz politikası, hani kurdan önemli ölçüde bir yatırım aracı olarak, dövizden önemli ölçüde bir yatırım aracı olarak uzaklaşmak, E, gibi işte Fed'in faiz indirimine başlıyor olması, ülkeye yabancı sermayenin girişinin biraz daha o anlamda hızlanıyor olması, e, Merkez Bankası'nda faiz indirimi için elini rahatlatmasını sağlayacaktır. Ama e, bence önce Fed'in <laughs> indiriyor olması gerekiyor biraz daha. Çünkü Fed örneğin e, rezerv parayı elinde tutuyor ve Ekim iki bin yirmi üçten bu yana e, politika faizi enflasyon üzerinde seyrediyor. E, bizde henüz tam bu anlamda reel faiz patikasına e, geçilip geçilmediği tam anlamıyla belli değil. Yani tam anlamıyla aslında bek-, e, ikna olunmuş değil e, tasarruf sahipleri ya da yatırımcılar.
Hı hı.
E, biraz daha yol olduğunu düşünüyorum.
Peki hocam, F E D tarafına geleceğiz. Oradaki e, görünümü de değerlendireceğiz ama yurt içine dair şunu da bir sorarak devam edelim. O E C D baş ekonomisti Türkiye'nin gri listeden çıkarılmasını doğrudan yabancı yatırımı artıracak bir adım açıklamasını yaptı.
Hı hı. Evet.
Bu adım gerçekten doğrudan tek başına yeterli olur mu?
Evet.
Rezervler de bir yandan artıyor, önümüzde not arttırımları da gelir mi böyle bir görünümde?
Şimdi zaten gri listede olmak e, C D S'in priminin, yani oradaki yükselişin sebeplerinden bir tanesiydi. E, hepsi değil, yani Türkiye gri listede ve C D S mutlaka onun için yüksektir, daha yüksektir diyemiyoruz.
Hı hı.
Bir sürü etki faktör var. Ama C D S'in yüksekliğinin bir kısmı da evet bu gri listeden geliyordu. Çünkü e, ne, neyden aslında kurtulmaya çalıştık? E, iki bin on dokuzda bir izleme geçirdik e, şeyde mali görev e, eylem gücünde. Bir de e, geçirdikten sonra işte iki bin yirmi birde kesinleşti yani gri listede olmamız. E, kurtulmak evet zaman alıyor ama bu, bu zaman içerisinde e, şu aslında imaj oluyor yabancı sermaye açısından. Türkiye imajı şöyle: kara paranın aklanmasında ve terörün finansmanında e, etkili çalışmıyorlar. Dolayısıyla buraya paramızı getirdiğimizde bir güvencemiz var mı e, şeklinde ya da işte burada tabii iş bağlantıları olacaklar ve iş bağlantısında kullandıkları ve yollarının kesiştikleri sermaye e, gerçekten suç gelirlerinin aklanmasına ait bir sermaye mi? Bunu çok önemsiyorlar. E, o, o açıdan ya da işte gri listedeyseniz size gelen sermaye de aslında e, suç gelirlerinin aklanması suretiyle de gelebilir.
Hı hı.
Ama buradan çıktığınızda daha e, imajı iyileşmiş ve itibarı yükselmiş bir ülke konumuna geliyorsunuz. E, daha önce de girdik aslında gri listeye. E, iki bin on dört yılında çıkmıştık.
Hı hı.
Yani o biraz daha uzun bir süreçti. E, ama tekrar gri listeye girmemiz evet kesinlikle şanssızlıktı. İşte o Pandemi döneminde aslında biraz da o mülteci akınının ortaya çıkartmış olduğu etkiler, biraz işte teknoloji açıdan çok daha etkin kullanması gerekiyor. Hı. Teknolojinin gerek işte emniyet açısından gerek MASAK açısından S P K, B D D K bu, bu kurumlar çünkü izleniyorlar. Türkiye'nin kara paranın aklanması, terörün finansmanı açısından sermayenin girişi ve nerede kaldığı, nerede kullanıldığı bu kurumlar tarafından izlendiğinden şey yapıyor. Her birinin çalışma prensibinde bir daha biraz daha etkin olmaları açısından izlenme raporları bu şekilde uyum trendleri oluşturuyorlardı ve işte aslında bir tane uyumsuz göstergemiz vardı. Yaklaşık on bir tane de e, oldukça uyumsuz göstergemiz vardı. Sorun onlardaydı. E, orada yol alınınca e, en son işte kripto parayla ilgili bir yasada çıkınca ve tabii ki Ekim ayında o sosyal medya fenomenleri, işte bankalarla ilgili e, aldığımız o bildirimlere e, kamu üzerine gidince tabii ki bunlar etkili oldu ve son toplantıda tabii böyle iyi bir haber çıktı. Doğrudan yabancı sermaye açısından değil ama yani şu anda doğrudan e, yabancı sermaye açısından e, hala yüksek maliyeti olan bir ülkeyiz ama e, yine sıcak para açısından e, gri listeden çıkmanın tabii ki olumlu etkisi var.
Peki hocam, yavaştan gözümüzü yurt dışına da çevirelim. Çünkü siz dediniz ki mesela Fed önce faiz indirmeli. Yani aslında biz de yurt dışını takip ediyoruz, etkileniyoruz haliyle. Ama Avrupa ile başlayalım.
Evet.
Bizim de en büyük ihracat pazarımız.
Hı hı hı.
Burada nasıl bir ekonomik görünüm var? Seçimler çok konuşuluyor. Var mı herhangi bir ekonomisinde risk, bizi de etkiler mi?
Evet. Şimdi tabii e, yani değerli bir para birimleri var, Euro, ve e, onun da değerini belirleme, belirlemede aslında Avrupa Merkez Bankası doğru adımlar attı son iki senedir ve enflasyonu ki birden fazla enflasyon dinamiği, çoklu enflasyon dinamiği olan bu birliğin içerisinde büyük ekonomiler açısından enflasyonu dizginlemeyi aslında başardı. E, tabii bunun, bahsettiğimiz ülkeler güçlü ülkeler, yani enflasyon da te, tek hanelerdeydi ama yani sonuçta Fransa güçlü ekonomi, Almanya aynı şekilde, İtalya, İspanya kendilerine has borçlanma sorunları var, risk primleri var, işsizlik sorunları var.
Hı hı.
Ee, ama hem önemli partnerlerimiz ticari açıdan hem de aslında güçlü ekonomiler. O yüzden e, onların da Mevcut enflasyonunu da ihraç etmek zorunda kalıyorduk aslında ihracatımızın gerçekleştiği bu ülkelerdeki her türlü sorun ihracatla aslında bizim ülkemize geliyor. Hı hı. O açıdan e, kurtulmaları çok önemli ama tabii bu Baltık, Baltık tarafında o ülkelerde biraz daha enflasyon dinamiği e, uzun sürecek gibi görünüyor ama nispeten tabii daha küçük ekonomiler bu bahsettiğim. E, Avrupa Merkez Bankası e, faiz indirimlerinde tabii yine veriye dayalı olarak e, güncelleme girişiminde ama e, şey de var tabii ki bir Almanya'nın teknik resesyon sorunu var. Burada doğurganlık hızının e, uzun yıllardır yani demografik açıdan bir yaşlanmış nüfus var, doğurganlık hızı Türkiye'de yavaşladı henüz hı hı. Ama orada bu trend yaklaşık otuz kırk yıl önce başlamıştı. Ee, bir tabii ki e, mültecilere ilişkin bakış açıları var, biraz katılar o açıdan e, haliyle e, hem aslında istihdama ihtiyaçları var ama ülke içerisinde yok ama dışarıdan da alırken çok seçiciler.
Evet.
E, bu da tabii içerideki ekonomik aktiviteyi, iş ortamını e, nüfusa göre ayarlanması zorunluluğunu beraberinde getiriyor. E, yani enflasyon dinamikleri açısından e, ülkeler açısından farklılık olmasına rağmen daha iyi yol aldılar. Yani yol alması gereken biziz. Şu anda henüz yüzde yetmiş bir nokta altı yani yıllık enflasyon. O yüzden şey partnerlerimizin iyi olması bizler için tabii ki iyi her açıdan.
Peki. Hocam çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için, aktardıklarınız için, yorumlarınız için. Çok sağ olun, ağzınıza sağlık.